Merhaba arkadaşlar, Gangster Vegas'ta konsept serimizin ikinci bölümüyle sizinlerle birlikteyim ve bu bölümümüzde konseptimiz Psycho, yani manyak insan tipi, yani görüyorsunuz adamın arabasına bak, helikopterine bak. Öncelikle bu tipi bir şehirde bir gözlemleyelim. Öncelikle arabayla bir şehre ışınlanayım. Sonra bu helikopterle falan da gezip dolaşacağız. Şimdi arkadaşlar yerimize geldik ve şehirde bu arabayı bir test edelim. Sonra bir askeri bölgeye gitmeyi de düşünüyorum bu karakterle. Helikopterle tabii ki. Bununla askeri bölgede bir şey yapamayız. Öncelikle bir adam ezmek istiyorum bununla. Oo, adamı paramparça ettik. Arkadaşlar bu hakikaten adam eziyormuş ha bu arada. Bakalım öncelikle. Sonra temiz birini ezmek istiyorum. Ya başka böyle.
Upload it to the Hood website. Just follow the links.
Böyle girersek Allah belanı versin.
Hoodie myself, and it's judged by ideas relevance to the topic at hand.
Adamın eline verdik. Böyle bir ezelim. Ne bakıyorsun lan? Komik mi lan?
MC. Winners will
Ne bakıyorsun oğlum? Allah belanı versin, kızı paramparça etti. Neyse arkadaşlar. Bunu da bir ezelim. Allah. Bayağı bir ezdik ha arkadaşlar.
jams coming up.
Neyse arkadaşlar, bunun arabaların üzerinde bir tesiri var mı bunun? Bir bakmak istiyorum onu da.
Heavy Ben here in the yard.
Trafikteki arabalarla denemek istemiyorum. Bakalım burada bununla deneyeceğim mesela.
Flax thing like hip hop impresario
Oo, kesiyormuş arkadaşlar.
paradise.
Kesiyormuş, kesiyor. Motorlara bakalım bir şey yapıyor mu? Motorları da kırıyor arkadaşlar. Ama bu arabayı da kırmak istiyorum, çok zevkli. Şunu kıracağım ya da. Gelin buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bitirdik. Ve bu araba güzel bir arabaymış. Fena araba değilmiş. Bunu denedik. Denemiş olduk. Şimdi birazcık etrafta saykoluk yapacağım. Polislerle falan dalaşacağım. Bu değil, bu değil, bu fena değil. Allah belanı versin. Lan ezdin geçtin. Ne istiyorsun lan bizden? Bunu adamlara gebertiyoruz işte. Ne isteyebilirler ki? Neyse arkadaşlar, burada bir katliam yapmak istiyorum öncelikle bu karakterle. Karakter dediğim de aynı karakter ama neyse artık. Bakalım. Nasılsın dostum? Sen nasılsın?
Nasılsın? Milleti öldürüyoruz. Polis niye gelmedi hala ya? Neyse arkadaşlar. Polis gelmediğine göre ağır silahlara geçmek mecburiyetindeyiz. Bir bakalım. Ne diyorsun? Allah belanı versin. Arkadaşlar bunlar beni niye dayanmadan vuruyor? Yani durmadan bana çalışıyorlar sanki düşmanları. Arkadaşlar ağır bir silah. Ağır silahımızla polisleri atlıyoruz. Nereye geliyor lan? Arkadaşlar bu adam kaşınıyor galiba. Ne diyorsun oğlum? Bak bak bize vuruyor ha. Oğlum yerim lan hepinizi. İşte böyle koyarlar adamı. Kim var lan burada? Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Yürek mi yediniz lan siz? Allah belanı. Arkadaşlar bu polisler durmak bilmeyecek sanırım. Öldür öldür bitmiyorlar. Allah belanı versin. Ağzına çimen gelsin bu videonun ya. Arkadaşlar katliam yarattık. Birazcıkça şu tarafa gidip bir katliam yaratmak istiyorum. Şehri de etkileyelim. Gel lan buradan, burası benim bölgem. Helikoptere bak hele. Helikopteri de indirdik arkadaşlar. Lan var mı lan? Var mı lan bana bir yan bakan? Arkadaşlar eski Ninja'yı mı çok sevdiniz? Bunu mu sevdiniz? Yorumları yazabilirsiniz. Oo, sen mi ben mi lan? Senin minigun'ın mı güçlü benimki mi? Benimki güçlü. Sen ne diyorsun oğlum? Arkadaşlar mermilerini çok hızlı bitiriyoruz. O yüzden aslında ne hızlı bitiriyoruz ya. Harca gitsin arkadaşlar. Feda olsun size bir şey olmaz. Allah belanı versin. Ya bu rövanş istiyor galiba. Seninki mi güçlü benimki mi, gel. Tabii ki benimki. Kim vuruyor lan beni? Bittin lan sen, bittin. Allah belanı versin. Arkadaşlar ben bunu nasıl indireceğim?
Allah belanı. Arkadaşlar sanırım helikopteri getirmenin zamanı geldi. Evet, helikopteri bir alayım ben dükkandan. Helikopter, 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 helikopter. Uçak şeyindeydi galiba, evet. Helikopterimizi ben bir alayım buradan. Helikopter, helikopter. Evet arkadaşlar, burada. Gel buraya canım benim. Şimdi helikopterimiz şurada. Şimdi sıçtınız lan siz. Evet arkadaşlar, onların işi bitti şu anda. Ya siz benimle dalga geçiyorsunuz galiba, Allah belanı versin. Araba çarptı. Hiçbir şey olmaz. Şimdi neyse arkadaşlar. Şimdi siz hapı yuttunuz. Hapı yuttular arkadaşlar onlar. Yani onlara El Fatiha okuyayım. Hadi hoşçakalın. Helikopter vardı galiba burada bir tane. Nerede lan o? Gelin lan buraya. Yiyorsa gelin lan. Yiyorsa gelin oğlum, yerde buldunuz tabi adamı. Arkadaşlar adamların eline verdik şu anda. Şu adama bakın, şu adama. Geberdi zavallı. Aa, tank. Tank falan o. Arkadaşlar bu da yenilen pehlivan güreşe doymazmış misali. Tutuyor mu oradan yine lan geliyor. Şimdi bir geber. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım bunlar ne istiyor bize. Nasılsın dostum? İyisindir inşallah. Şimdi peşine bakayım. Aa, tank. Gelmeyin değil. Geber lan. Başka bir askeri bölgeye de gitmek istiyorum. Işınlanırım hemen. Işınlanma çalışıyor mu acaba? Aranıyorken. Ya dükkana girdik ya. Askeri bölgeye gitmek için askeri bölge neredeydi? Şurada.
Şuraya ışınlanma çalışmıyor galiba arkadaşlar. Neyse bir şey olmaz. İşaretledim mi? Bir bakayım. Hayır, işaretlemiş. Şurayı işaretleyip hemen gidebiliriz. Şehri de göstermiş olurum bu arada size. Arkadaşlar bu helikopterle kaçmak çok kolay yani. Aha geldik. Teleport hiç gerek bile yokmuş teleporta. Ne diyorsun lan? Güzellik. Arkadaşlar askeri bölgede dolaşıyoruz. Şimdi gelin. Korktunuz mu lan? Evet arkadaşlar biraz artık bir helikopter bulmak istiyorum ama helikopter yok. Yani korkuyorlar. Helikopterlere bakalım. Tak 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 tak. Bitti. Tak tak tak. Tak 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 tak. Tak tak. Bitti işi. Arkadaşlar bunları da gebertelim buradan. Ne diyorlar neyse. Allah hayvan gibi daldık adamlara. Hayvan gibi girdik adamlara. Hele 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 hele. Böyle geberirsin işte. Bunların helikopterleri de çok dandik ya.
That was Don't Say Nothing by Beth. And this is 87.8 The Night.
Tak tak. Tak tak. Evet arkadaşlar milleti hani biçtik budadık yani. Yaşamıyor artık şimdi. Oy. Yani ping yapıyorum buralarda. Neyse arkadaşlar havalı kaçışımızı da yapalım. Oo, evet arkadaşlar helikopter VC'sine hazır olun. Mümkün olduğunca yaklaşacağım arkadaşlar. Yaklaşacağım. Aleyküm selam komşu. Nasılsın la? Helikopter patlayışını yakından izleyeceksiniz arkadaşlar. Yani her gün gözükmüyor bu manzara. Evet arkadaşlar şimdi kaçıyoruz.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok sevinirim. Ninja'yı mı beğendiniz bunu mu? Onu da söylerseniz sevinirim. Hadi hoşçakalın. Fehmi abi bir çay ver de çek.